Alo. Ötüken mi? Bana Alp Er Tunga'yı bağlayın. Ne? Öldü mü?
Abi Yakup nerede?
Vallahi e, geleceğim dedi ama bir
Ne zaman gelecek abi? Bak burada bekliyoruz ya.
vallahi bir cenaze mi dedi, bir şey dedi. Kanka yani bilmiyorum da.
İyi tamam o zaman bekleyelim biraz daha.
Ne oldu abi?
Yakup hayırdır?
Ölmüş.
Kim? Kim? Kim?
Alp Er Tunga.
Alp Er Tunga öldü mü? Issız acun kaldı mı? Ötlek öcün aldı mı? İmdi yürek yırtılır.
Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bi Şey konseptimizin ilk videosuyla karşınızdayız. Ve ilk videomuzda yeni gündem olan Alp Er Tunga'nın mezarının bulunmasıyla alakalı ufak bir mizansenle birlikte Yakup kardeşimizin binlerce yıl sonra bunun farkına varmasının şaşkınlığını yaşadığı o güzel videoyla işe girdik.
Ya aslında Alp Er Tunga öldü mü? Öldü yani öldü. Ama mevzu şuradan çıktı abi. Profesör Doktor Necati Demir geçtiğimiz günlerde Alp Er Tunga'nın mezarını bulduğunu iddia etti biliyorsunuz. Bunun üzerine Ahmet Taşağıl Hoca bir tweet atarak hani ispatla <laughs> deyip böyle bir çıkış yaptı. Ben de Emre Hoca'ya sordum ne oluyor diye. Sen de vardın yanlış hatırlamıyorsam. Dediniz yani Ahmet Taşağıl'a göre Alp Er Tunga efsanevi bir kahraman. Ee, yani yaşayıp yaşamadığı bile meçhulken mezarın bulunduğu işte öldü muhabbetleri falan.
Evet.
Bir de işte bizim Türk Edebiyatı'nda çok böyle bildiğimiz bütün lise talebelerinin Alp Er Tunga öldü mü, ıssız Acun kaldı mı muhabbeti falan. Öldü mü ölmedi mi falan böyle bir ikilem. Ee, mezarının bulunduğunu Ahmet Taşağıl Hoca e, Necati Demir'e hani her bulduğum mezara <laughs> Alp Er Tunga'nın mezarıymış gibi <laughs> davranma şeklinde bir çıkış.
Diyemezsin diye.
Enteresan bir olaydı. Alp Er Tunga'yı konuşalım dedik yani güzel olur diye düşündük. Hocam biz bunu e, konuştuk kendi aramızda da tabii konsept gereği.
Evet.
Alp Er Tunga kimdir? Bir genel geçer anı yani kim abi? <laughs> Alp Er Tunga kim abi? <laughs>
Evet, Alp Er Tunga
Komik mi?
Komik yani. <laughs> Alp Er Tunga kim abi?
yani
Anlatsın.
<laughs> Anlat.
Evet.
anlatıyorum.
<laughs> Anlattım.
Şimdi Alp Er Tunga meşhur İskitlerin, ki İskitler milattan önce sekizinci yüzyılda başlayıp hayatlarına üçüncü yüzyıllara kadar gelmiş bir devlet. Bu devlet içerisinde takriben yedinci yüzyıla da denk geliyor. O dönemde yaşamış bir tarihi karakter. Fakat çok ünlü bir tarihi karakter. Dönemin en önemli komutanlarından, liderlerinden, hakanlarından bir tanesi. Adına bir takım destanlar yazılmış.
Hı.
Özellikle İran coğrafyasında Perslere karşı çok bezdirici bir galibiyet, bezdirici üstünlük sağlamış. Ve bunun sonucunda da ünlü Firdevsi'nin Şeyhname adlı eserinde Afrasyab olarak yer bulmuş. O önemli kişi Alp Er Tunga'nın bizzat kendisidir. Tabi bazı hocalar senin de demin dediğin gibi yaşamadı bile böyle bir şahsiyet derken diğer tarafta da çok kuvvetli doneler var elimizde. Yaşamıştır inşallah <laughs> diyeyim. Çünkü yaşaması işimize gelir.
<laughs> Şey ama hocam yani e, Orta Asya Türk tarihine dair birçok bu şekilde belirsizlikler söz konusu.
E tabi.
Yani Türklerin yazılı kaynak tutma geleneklerinin olmadığından mütevellit biz genelde e, Orta Asya Türk tarihini Çin kaynaklarından, Pers kaynaklarından, işte İran coğrafyası kaynaklarından, Arap kaynakları,
Doğru.
Yunan.
Yunan kaynaklarından falan okuyoruz yani. Bu sebepten dolayı da Firdevsi'nin Şeyhnamesi'nde Alp Er Tunga'nın Afrasyab olarak geçmesi falan. Farklı kaynaklarda da var işte. Divan-ı Lügat-ı Türk, Kutadgu Bilig.
Tabi Kutadgu Bilig'de, Divan Lügat Türk'te yer alıyor ki bunlar on birinci yüzyılda.
Olmayan birinin destanının oluşması da zor bir şey.
Ya evet, yani bu kadar kök salmış, yani var olmayan ama bu kadar kök salmış bir örnek daha yok.
Adamın biri yarım imam. İşte bir köye anlaşıyorlar. Ee, başlıyor imamla. Part time imam.
Yarın.
Bir cenaze geliyor. Bu da ömründe hiç cenaze yıkamamış falan. Ee, ben diyor tek başıma yıkayacağım diyor ya. Kimse diyor içeri girmesin. Yıkamayı bilmiyor ya. Basıyor suyu üstüne <laughs> kefenliyor gönderiyor. iki, üç, beş falan böyle. Şimdi köylü de şüphelenmiş. Ya demiş içimizden biri demiş ölü numarası yapsın. Bu adam içeride ölüye ne yapıyor? Yıkıyor mu yıkamıyor mu belli değil falan diye. Tamam demiş bir tane geç ben demiş ölü numarası yapayım demiş. İçeride demiş bakayım yıkıyor mu yıkamıyor mu falan. Ölü var hocam falan. Tamam getiriyor teneşiri. Hepiniz çıkın ben yıkadıktan sonra haber vereceğim. Şimdi bu da ölü değil ya numara yapıyor ya. Böyle teneşirde hoca suyu basarken böyle az bir kıvırdanmış. Adam da korkudan bunu öldürmüş bu ara. <laughs> Dışarı çıkmış, yıkamış falan. Herkes şaşkın, bayağı kefenlemiş falan. Demiş bir dahakine tam öleni getirin. Bu tam ölmemişti, canım çıktı öldürene kadar. <laughs> Alp Er Tunga meselesi de biraz böyle oldu yani. Öldü mü ölmedi mi falan gibi. Var mıdır yok mudur?
Ya aslında e, Profesör Doktor e, Necati Demir'in ben mezarı buldum demesi üzerine tekrar hararetlendi konu. E, Ahmet Hoca da, Ahmet Taşağıl Hoca da bulduysan nerede göster ya da ispat et dedi çok doğal olarak.
D N A testi mi yapılacak, ne yapacak yani?
Yani <laughs> e, akademik bir açıdan baktığımızda ispat gerekir.
Tabii.
Kendisi de ispatlayacağını söylüyor zaten. E şimdi hal böyle olunca derine indiğimizde, yani o genel geçer bilgileri bir kenara bıraktığımızda Alp Er Tunga e, kimdir diye gerçekten sorduğumuzda neler söyleyebiliriz? Emre Hocam senden dinleyelim.
Yani şimdi Tamamen efsanevi bir karakter değil. Yani o kadar da abartmayalım. Yani şunu demeye çalışıyorum. Bazı halk söylencelerinin destanlaşarak bir araya getirilmesi, böyle bir karaktere dönüştürülmesi gibi, tamam mı? Bir durum yok. Mesela şununla kıyaslayalım. Daha açık bir şekilde söyleyeyim. Ulubatlı Hasan.
Hmm.
Evet.
Anladın mı? Şimdi Ulubatlı Hasan, Alp Er Tunga'nın durumu aynı değil. Değil abi. Ama biz neticede Ulubatlı Hasan'a da bu adam yoktur demiyoruz. Niye? Çünkü o sancağı...
Ulubatlı Hasan yok mu ya?
Hayır şu, şunu diyeceğim.
Gerçekte yok.
Aa.
Şimdi <laughs> yeni mi öğrendim ama?
Ama bu ayrı bir.
<laughs> Evet, şu an öğrendim. Neyse, başka bir videonun konusu olsun bu. Ne, devam edelim.
Şöyle. Ama Alp Er Tunga bu kadar değil. Alp Er Tunga daha elle tutulur bir şeyleri olan bir adam yani. Bildiğin destanı var Alp Er Tunga öldü mü diyor işte. Adını da orada geçiyor, zikrediyor. Bundan başka Alp Er Tunga'nın kişiliğinin soyutlaşmasının ve biraz böyle üzerinde ihtilaf yaratılmasının bir başka sebebi de şimdi antik çağda çok normal ve olağan bir şey bu. O da şu, milletler arası kimlik aktarımı. Yani bir milletin antik çağda efsanevi bir liderinin, bir önderinin, tamam mı? Kişisel özellikleri, karakteristik özellikleri başka milletler tarafından kendi liderlerine atfedilebilir bir şekilde benimsenebiliyor. O yüzden sen şimdi mesela yirmi birinci yüzyılda bakıyorsun İran kaynağına, Yunan kaynağına, e, ikisinde de aynı adamlar var görüyorsun. Yani bunlar efsane. Hayır. Yunan kaynağında vardır öyle birisi. İranlar etkilenmiştir. Onun özelliklerinden, o biçimden, o sembolizmden almışlardır. Kendi liderlerine empoze etmişlerdir onu. Anladın mı?
İran kaynaklarında <clears throat> Alp Er Tunga'yı böyle mi görüyoruz?
Şöyle. Şimdi tabii o coğrafya, yani Orta Doğu'nun kalbi orası. Sakalar neticede Kafkasya bölgesi ve Maveraünnehir bölgesinden itibaren Hazar'ın kuzey, Deşt, daha doğrusu Deşti Kıpçak hani daha sonraki ismiyle o bölgelere yayılmış, çok geniş bir sahaya yayılmış bir kavim. Sakalar, İskitler. E aşağıda Medler, Persler var. E bunun aşağısında Araplar var. E Mezopotamya'da zaten işte Babil Sümer geleneği kültürü var. E yan tarafta Yunanlılar var. Yani Sakalar, İskitler yazı yazmasa da altlarında, güney sahalarındaki birçok komşuları yazıyla, değil mi, notla, saray kültürüyle, şunla bununla e, uzun zamandır e, hemhal insanlar yani milletler. Onların tuttuğu bazı notlar var. Antik çağın bir özelliği şu. Az önce de dediğim gibi milletlerin bu şekilde kimlik aktarımı yapmaları birbirlerine. Mesela işte Zahak diye bir karakter olduğu söyleniyor. Medlere ait efendim bir efsanevi lider o da. Ee, Zahak'ın karakteristik kişisel özelliklerini biz daha sonra Feridun'da görüyoruz. İşte Perslerle alakalı. Efendim yine neredeyse aynı betimlemelerle işte Efrasiyab'da görüyoruz. E, o da İran. Hani Şehname'nin tasviri çünkü. Efrasiyab'da görüyoruz. Büyük kısmını yine Oğuz Kağan'da görüyoruz.
Yani dip dibe olan milletler bu şekilde birbirleri arasında bir alışveriş yapıyorlar. Alp Er Tunga da bundan etkilenmiş. Bundan nasibini almış daha doğrusu. Yani onun da suçu yok neticede.
Yani ortada bir hikaye var. Bu hikayeyi kim tutarsa kendi milletine ait bir lidere, bir kahramana atfetmeye çalıştırıyor.
Evet. Yapıştırıyor. Tabii tabii.
Çünkü bunu hani toplumlar arası etkileşim, kültürler arası etkileşim dedik ya.
Ha.
Hani bu benim liderim, bu benim kahramanım. Bir yarış mı yani bu?
Şimdi yarış değil. Bu güzel. Buradaki amaç ne?
Hmm.
Buradaki amaç şu. Milletler bu tarz böyle lider karakterleri yaratarak hem kendi toplumlarında tabiri caizse safları sıklaştırıyorlar. Yani bir milli kimlik oluşturması için, tamam mı? Böyle efsanevi lider karakterlerine ihtiyaç vardır. Çünkü o maneviyatla, o motivasyonla insanlar daha sıkı bir şekilde birbirlerine bağlanır. Tarihsel bir özgüven yaratma söz konusu. Hani biz geçmişte ulu milletiz.
Hmm.
Geçmişinle övünen, geçmişteki zaferlerinle övünen bir hamasi hava yaratmak. Neden? Çünkü yarın öbür gün bir düşmanınla savaş yapacağın zaman e, orduya asker çağıracaksın. Yani kendine özgüveni olmayan bir milletin e, bir düşmanla savaşmak için cepheye gitmesi çok mantıklı değil.
Bu noktada işte bizim İran kaynaklarında gördüğümüz Afrasyab'ın, Alp Er Tunga'nın aynı kişi olma ihtimali nasıl
Yaşadığı dönem göz önüne alındığında bütün bu saydığımız isimlerin daha evvelinde Alp Er Tunga'nın yaşadığını görüyoruz. Dolayısıyla aslında bunların hepsi Alp Er Tunga'dan esinlenerek ortaya çıkıyorlar.
ortaya çıkıyor?
Bu bir. İkincisi, Afrasyab olarak bilinen kişinin İran coğrafyasına devamlı akınlar yaptığı ve bezdirdiği artık İran, İran coğrafyasını. Ve bu özellikler tam anlamıyla Alp Ertunga'ya benzer özellikler.
Alper Tunga'da da var diyor.
Ve zaman dilimi de birbiriyle uyuşuyor.
O bilgilerin bize ulaşmasını sağlayan en önemli kaynaklardan bir tanesi de Herodot. Alp Er Tunga döneminde İskitlerle Persler arasında, Medler arasında yaşanan savaşlar ve o bölgedeki yaşanan siyasi mevzuları Herodot baya baya nakletmiş.
Aa.
Tabii tabii aynen nakletmiş. Herodot'un da yani yazdığı kitapta işte Modova ismiyle Alp Er Tunga'dan bahsediyor.
Evet.
Yani onu kastediyor yani. O şekilde söyleyebiliriz. Yani hiçbir şekilde yaşamamış, efsaneleşen, halk arasında böyle bir yaratılmış bir karakter değil Alp Er Tunga.
Değil.
Yaşamış bir kişiliktir.
Muhtemelen Necati Hoca da mezarını buldum derken bütün bu kaynaklardan harmanladığı, tespit ettiği bir şey var. Bir
Şimdi
Tabii.
döngü var.
o dönemlere, yani milattan önce yedinci yüzyıllar falan diyoruz. O dönemlere ait bir mezarın tespit edilmesi için e, pek çok bilim dalının e, beraber çalışması, pek çok, pek çok disiplinin e, bir arada bu işi yürütmesi gerekiyor. Ben Necati Hoca'nın e, bulduğum dediği mezardaki yapılan çalışmalara vakıf değilim. Yani kimler hangi çalışmaları yaptı bilmiyoruz.
Açıklamadı da yani çok da böyle net bir şey yok.
Orada çünkü arkeoloji, antropoloji, arkeometri bir sürü orada disiplin devreye giriyor. Kompleks bir iş o. Bizim bir, düz bir şekilde anlayabileceğimiz bir mevzu değil.
Değil.
O da yani sonuçta koskoca profesör, bu ülkenin yetiştirdiği önemli bir bilim adamı o da neticede.
Tabii ki.
Kendisine de selam olsun yani aynen.
Selam olsun, evet.
Ee, O da
Mezarının başında bir anma törenine davet edilirsek geliriz hocam.
evet, aynen.
<laughs>
Aynen. Ee, ya o da herhalde kendini sıkıntıya sokacak bir iddiada değil mi?
Bulunmaz.
Bulunmak istemezdi. İstemez.
Ahmet Hoca da kötü bir şey söylemedi zaten orada.
E tabii.
Yani tarih dedi, ispat, yani böyle bir
Yok yok.
Doğru.
iddia varsa dedi ispat gerekir dedi. O da ispatlayacağım dedi.
Tabii tabii.
Bu aslında akademik camianın kendi arasındaki tatlı atışmaları, yani öyle çok da bir şey yok yok yok.
Ya ortada bir çekişme yok. E, olamaz da.
Bugüne kadar tabii bugüne kadar niye bulunamadı diye bir şey aklımıza gelirse eğer, izleyicilerimizin aklına böyle bir soru gelirse, niye bugüne kadar bulunamadı da şimdiye hani kaldı?
Olamazdı zaten. İki aklı başında tarihçi yani.
Yani şimdi o tabii Sakalar, İskitler bir bozkır toplumu. Dolayısıyla çok yaygın bir şekilde yaşıyorlar.
Saha araştırması yapılması lazım değil mi hocam?
Yani saha araştırması yapılması lazım. Aynen. Dolayısıyla da hani kimin mezarına nerede nasıl denk geleceğini bilemezsin.
Bilemez.
Bozkır toplumu çünkü öyle bir iş emare de bırakmıyorlar. Yani en basitinden Cengiz Han'ın değil mi? Ya da Atilla'nın hani mezarının nasıl oluştuğunu biliriz.
Tabii.
Daha birinci Kılıç Arslan'ın mezarı yeni bulundu. Anadolu Selçuklu Sultan adam yani hani baktığında.
Ama şöyle bir şey var. E, Necati Hoca'nın T R T'ye verdiği bir röportaj var. Ben onu okudum. Oradaki açıklamaları beni ikna etti. Yani orada anlatıyor işte şu kaynaklardan şöyle şöyle takip ettim, tespit ettim diyor.
Hmm.
Şu anda Özbekistan e, Cumhurbaşkanı'nın kararına kalmış iş. Yani onun onayını bekliyorlar.
Hmm.
Yayınlansın mı, yayınlanmasın mı ya da ilan edilsin mi, edilmesin mi gibisinden. Bulmuşsa da seviniriz yani. Güzel olur.
Özbekistan yani mevki olarak mantıklı.
Uygun bir mevki.
Tabii Maveraünnehir bölgesi. Aynen. Çünkü İran'la yapılan savaşlar, Saka-İran savaşları genelde o hatta oluyor zaten.
Evet Yakup Hocam, burada çok kritik iddialar var. Onlardan bir tanesinden bahsedelim.
Nedir?
Nedir? Şudur, Alp Er Tunga'nın bir kahraman değil de bir peygamber olma ihtimali, hatta Zülkarneyn peygamber olarak bilinen kişinin Alp Er Tunga olma ihtimali üzerine iddialar var.
Ha.
Bu konuda ne dersin?
Ya bu bir arayış. Şöyle bir arayış. Şimdi Kur'an-ı Kerim'de ki ayet şunu söylüyor. Ve lekad ba'asna fi kulli ümmetin rasule. Yani biz her ümmete, her topluluğa, kavme bir peygamber, bir uyarıcı gönderdik. Neden? En ibudullah. Allah'a inansın, inanın. İşte tağutlara, yanlış ilahlara inanmayın diye. Bu noktadan çıkışla her kavme kendi lisanında, kendi dilinde uyarıcılar gönderildi. Peygamber Aleyhisselam bir hadisine göre işte yüz yirmi dört bin olduğu, iki yüz yirmi dört bin olduğu falan. Kur'an-ı Kerim'de bunlardan sadece yirmi sekiz tanesinin ismi geçiyor. Bunların da üçü itilaflı, yani peygamber mi olup olmadıkları itilaflı. Bunlardan, bu itilaflılardan biri de Zülkarneyn.
Evet.
Yani kendisine Allah'ın krallık güç verdiği biri mi yoksa gerçekten bir Resul müydü konusunda e, ilahiyat camiası net bir şey koyamıyor ortaya. Bu biraz daha bizim e, Türk peygamber arayışımızdan doğan bir şey. Yani evet, Türklere de peygamber gönderildi. Biraz böyle çekici geliyor. Ulan Türk peygamber kimdi acaba falan.
Bizim Türklerin bir arayışı. Oğuz Kağan mıydı? Alp Er Tunga mıydı? Yoksa bir başkası mıydı gibi. Son dönemlerde özellikle sosyal medyada Oğuz Kağan'la Zülkarneyn'in aynı kişi olduğu noktasında benzeştirmeye çalışılan bir durum var.
Evet.
İşte Oğuz isminin Okuz'dan, onun da Öküz'den geldiği. Yani çok benimsenen bir şey değil ama iddiayı ortaya atanlar genelde bunun üzerinden yürüyorlar.
Çok benimsenen bir şey değil ama.
Biraz böyle altı zemini boş bir iddia.
Öküzle e, nasıl bağlayacağız mevzuyu?
Zülkarneyn'i mi? Şöyle Zülkarneyn, aynen şöyle Zülkarneyn'in de Zülkarneyn.
Evet, izleyenler için.
Arapçada karşılığı çift boynuzlu. İki boynuz sahibi karşılığı var.
Evet.
Şimdi bu zayıf bir yaklaşım tarzı. Daha sonra Zülkarneyn'e işte Allahu Teala öyle diyor Kur'an'da. Doğu ile Batı arasında ciddi bir hükümdarlık verdik biz ona diyor.
Çift boynuz, çift kıta, doğu batı yönü.
Ya aslında evet oradan oradan yani Kur'an'ın yaklaşım tarzı o ama şimdi bunu Oğuz'a bağlamak isteyenler buradan bağlayınca olmuyor yani oturmuyor.
Belki de, belki.
Zülkarneyn'in kıssası da kabaca şu. Zülkarneyn işte o şey bölgelerinde, İran üstü bir bölgede, tahminime göre söylüyorum bunu. Tabii bir kesinlik yok ortada. Bir kavimle karşılaşıyor. Biraz daha ilerliyor işte Yecüc Mecüc kavmiyle karşılaşıyor. Yecüc Mecüc'ü iki dağ arasında bir yere hapsediyor. Bunların üzerine demirden bir ateş yakıp işte o dağın arasını, o vadiyi demir şeklinde kapatıyor. Üzerine bakır döküyor falan. Kıyamete yakın rivayet edilen hadislere göre de işte Yecüc Mecüc oradan çıkacak. Yani bizim Zülkarneyn Aleyhisselam Yecüc Mecüc kavimlerini dağın arkasında, demirin arkasına set çekip hapseden e, peygamber.
Bu hadisler sahih hadis mi?
Abi yani sahihliği konusunda şimdi <laughs> hadisçilerle kavga etmek istemem ama ya bunların bir kısmı ahbar hadisler. Yani bunları nakledenlerin çoğu İsrailiyata çok hakim. İsrailiyat tabanından gelip daha sonra Müslüman olan insanlar bunları yani hadislerin şeylerinde görebiliyoruz. Silsilelerinde görebiliyoruz. Zaten önemli meselelerden biri şu. Zülkarneyn kıssasını Tevrat'ta da görüyoruz. İsmini Zülkarneyn olarak görmüyoruz ama aynı anlatı Tevrat'ta da karşımıza çıkıyor. Şimdi Tevrat'taki karşımıza çıkanlardan biraz daha önceye git. Sümer metinlerinde de görüyoruz.
Hmm.
Yani aslında burada Tevrat'a girdiği nokta işte Babil sürgünü sırasında Sümerlilerin yazıtları falan filan. Şimdi bu çok derin bir mevzu.
Hı hı.
Ee, ama Kur'an-ı Kerim'de anlatıldığı noktaya göre biz Zülkarneyn'i kabul. Orada sahihlik noktasında bir problem yok.
Bir şey daha soracağım ben.
Burada buyur abi.
Bir şey daha soracağım. Bu hadislerin ravileri İranlı mı?
Çoğu
Hangi dönemde yaşamışlar? Az çok.
ya hangi dönemde yaşamışlar?
Kaçıncı yüzyıl? İslami kaçıncı yüzyıl?
İşte İslami olarak sekiz dokuz.
Yani Firdevsi Şeyhname'nin yazdığı eksenden bir süre önce desek ya tabii bir süre önce, yani bir yüz elli iki yüz yıl gibi önce.
Şöyle. Önce mi? Ha. Önce ise o zaman ee, anladım.
Önce. Ya orada
Şuradan bir, bir biraz böyle bilmiyorum tepki çeker miyiz ama aklıma bir şey geldi.
söyle abi.
Şimdi <laughs> şimdi biz İranlılarla
Şok, evet.
Hmm.
ta Saka çağından beri zaten böyle bir sürtüşmemiz var ya, Türk milleti olarak söylüyorum. Bir sürtüşmemiz var. Selçuklular İran'a girip İran'da hakimiyet kurmaya başladığında ya da Gazneliler daha öncesinde İran'ın doğu bölgelerini ve orta bölgelerini ele geçirip o Pers, o eski İranlı Farsi kavimlerin yaşadığı yerleri ele geçirip orada yönetici hükümdar pozisyonunda Türkler yeniden o bölgelere geldiğinde hani İranilerin, Fars, Farsların e, bu Türk bilinçaltındaki bu antipatisi, Türk antipatisinden dolayı Zülkarneyn'i o hani bizim Ergenekon destanındaki motiflerle Yecüc Mecüc, evet, Türkleri Yecüc Mecüc pozisyona sokup Zülkarneyn'i de e, onları cezalandıran bir figüre mi acaba soktular diye bir aklıma, tamam.
Hmm. Donatıp demeyelim. Şimdi Türkler tek tanrılı bir inanca sahipler. İslam'la yan yana koyduğunuzda çok böyle ufak tefek e, inanış stili, evrensel mesajlarında genel hatlar itibariyle söylüyorum.
Yani
Ufak tefek birkaç bakış açısı dışında e, yani Türklerin bir tek tanrı inancı e, olduğu zaten ortada. Şimdi bu inancın oluşmasında da bir sistem var. Yani burada bir uyarıcı, Türklerin içerisinde bir uyarıcı var. Orhun yazıtlarında da bunu işte Tanrı'nın eliyle nizam vermek, Tanrı'yla beraber nizam verme meselesi, kut meselesi, Tanrı'dan kut alma, devleti böyle yönetme meseleleri falan. Türklerin Orta Asya'daki dini yaşayış stiline baktığınız zaman zaten bir şey etkisi görüyorsunuz. İlahi bir uyarıcı etrafında şekillenmiş bir etki görüyorsunuz. Ama Türk peygamberi arama noktasında bunu Zülkarneyn kıssası üzerinden yürütmek veya bir başka kıssa üzerinden yürütmek, bu akademik olarak da çalışmasının yapılabilmesinin çok mümkün olmadığı bir alan. Neye dayandıracaksın? Yani yaptın, sabahtan akşama kadar çalıştın. Yaptığın şey kurgudan öte geçmez. Sadece kurgu.
varsayımsal
Tabii tabii internet dünyasında da bu yapılmaya çalışılıyor. Ömer Nasuh Bilmen, yani Osmanlı'nın son dönemlerde yaşamış büyük alimlerinden biridir. Zülkarneyn meselesini incelerken Hazreti İbrahim'le Zülkarneyn'in Mekke'de görüştüğünü rivayet ediyor. Tamam, İbn-i Mace'de bir hadise dayandırıyor bunu. Hazreti İbrahim döneminde yaşamış olduğunu söylüyor. Şimdi Hazreti İbrahim hakkında da üretilen bu tip şeyler var. İşte Nuh'un oğlu Yafes, işte İbrahim'in soyunun oradan geldiği, oraya dayandırıldığı falan filan. Şimdi bunlar abi biraz daha böyle mitleşmiş şeyler. Tarihi olarak mümkün müdür?
yani
Tabii ki Türklere de bu noktada bir uyarıcı gelmiştir. Oğuz Kağan'ın hayatına baktığınız zaman zaten böyle bir şey görüyorsunuz. Bir çocuk, çocuk yaşta bebek konuşmaya başlıyor. İşte daha yürümeye bile başlamadan gidiyor bir canavarı yeniyor. Şimdi bu ne var abi? Burada keramet var. Mucizeleri kim Gösterir İslam anlayışına göre peygamberler veya Allah'ın kendisine keramet bahşettiği insanlar gösterir. Şimdi Oğuz Kağan'ın hikayesine baktığınız zaman bunu görüyorsunuz. Problem yok. Ama Zülkarneyn Oğuz Kağan'ın kendisidir demek anlatılara göre çok otur, oturan şeyler değil. Biz biraz oturtturmaya çalışıyoruz bunu. Oğuz Kağan'ın Alp Er Tunga ile aynı kişi olduğu meselesi de tamamen bu tarihçilerin alanı. Yazılı kaynak meselesi yok. Oturtturamıyoruz. Bunu da
Sonra da yazılmamış abi.
Kur'an-ı Kerim bile peygamber öldükten sonra yazıldı. Daha doğrusu yani bütünleşik hale getirildi.
Tamam da son, sonra da sonra da yazılmamış.
şimdi top.
Bizde o hiç yok.
Abi belki yazdık.
Evet, Türklerin yazılı geleneği şu an bulunamadı.
Daha bulamadık.
Ama mesela Orhun, Orhun yazıtlarında bunu
Belki yazdık bulamadık.
Neyi aklamaya çalışıyorsun?
görüyorsunuz.
Hayır yani bir yazı yok mazı yok falan filan. Hani biz öyle ne bileyim abi. Zoruma gidiyor.
<laughs>
Ne demek ya?
Yazmamışız abi. Neyin zoruna gidiyor yani?
Belki yazdık abi, kayboldu.
Hayır, yazsalardı o zaman. Hayır bir dakika. İranlılar yazmış kaybolmamış. Araplar yazmış kaybolmamış.
Ama iyi ama İranlıların
Çinliler yazmış kaybolmamış. Bir tek bizimki mi kaybolmuş?
çok eski bir yazılı geleneği.
Kanka biz taşa yazıyoruz anasını.
Bir de göçebe yazdıklarını taşımıyorlar ki.
Çok pardon, onlar Word'e mi yazdı ya?
Gene, gene muhaliflik <laughs> yapıyor.
Bilmiyorum ki.
Şimdi burada biraz önce de dediğim gibi bir bağlam oluşturulmaya çalışıyor. Çok sağlıklı değil, akademik çalışmasının yapılması mümkün olan bir şey değil. Emre Hocam'ın dediği gibi biraz duygusal bakıyoruz mevzuya. Olabilir mi? Olabilir. Ben özellikle Orhun yazıtlarını incelediğim zaman zaten bunu hissediyorum. Yani başıboş bir bozkırdaki işte bir dini anlayış oluşmuş değil Türklerde. Bir sistematik var abi. İşte ölü törenleri, işte ahiret inancının var olması, tek tanrılı bir inancın var olması falan. Yani Türkler orada tek tanrıya inanırken ana, bu, bu coğrafyaya gel, herkes bulduğu taşa tapıyordu yani.
Evet.
Bu şey basit bir şey değil. Ama bu Oğuz Kağan mıdır? Başka bir şey midir? Biraz Türk şeyin mitolojisinde Oğuz Kağan'ın oturtturulmaya çalışıldığı yer, o sözlü gelenek sanki öyle bir gelenek. Yani bir uyarıcı, bir dini bir önder, yani devlet başkanının o hakanlığının, kağanlığının yanında sanki böyle de bir modellemesi var. Ama dediğim gibi yani bu Kur'an-ı Kerim'de geçen bir ifade değil. Herhangi bir kutsal metinde, bir kutsal kaynakta da bununla karşılaşmıyoruz. Tevrat'ın bu konudaki şeyleri güvensiz. Yani zaten biz Tevrat'ın değiştirilmiş bir kitap olduğunu kabul ettiğimiz için güvensiz.
Evet.
Tevrat'taki Zülkarneyn motifine, Afrasyab motiflerine falan çok böyle güvenilecek gibi değil yani. Kur'an-ı Kerim'de de her kavme bir peygamber gönderildiğini, uyarıcılar olduğunu zaten söylüyor. Olabilir mi? Olabilir. Var mıdır? O etkiyi hissediyoruz Türklerin yaşam stilinde, tarzında.
Ama kanıtlayamıyoruz.
Kanıtlayamazsın. İstediğin kadar akademik çalışmasını yap.
Yemin edebilirim ama
Evet.
O, yemin, yemin edebilirim ama ispatlayamam yani.
kanıtlayamam.
<laughs> Neyi ispat? Allah'a karşı bir şey ispatlayacak halim de yok burada. <laughs> Çok mümkün değil yani.
O zaman şöyle toparlayalım. Alp Er Tunga'nın yaşadığında hemfikiriz sanırım, değil mi? Bunun yanında Alp Er Tunga'nın, Oğuz Kağan'ın, Zülkarneyn'in ve Afrasyab'ın Yani dördünün aynı anda aynı kişi olmadığına da hemfikiriz.
Yok. Mümkün değil.
Bu konuda da sıkıntı yok. Diğer hemfikir olduğumuz konu <clears throat> İranlıların bu simgesel kahramanlığı bizden devşirdiğini ve bu devşirmenin ardından bir de bunun üstüne bir Turani düşmanlık e, ortaya koyduklarında da sanırım hemfikiriz.
Düşmanlık.
Zülkarneyn'in Oğuz Kağan olma ihtimalinde de herhalde olmadığını noktasında hemfikiriz.
Zayıf gözüküyor. Evet.
Ben hayır diyorum.
Yani ben de zayıf buluyorum.
Evet, ben olsun isterdim.
<laughs>
Hatta yani yarın bir gün başka bir hocamız da ben de bunu buldum diye çıksa çok da sevinirim yani.
Ya sadece Zülkarneyn meselesi sadece Zülkarneyn meselesi üzerine konuşacağımız başka bir mesele de bunun alt başlıklarıyla ve doneleriyle bir şey
Biz de seviniriz de yani.
Evet.
yapabiliriz bunu. Üzerine gidebiliriz. Bir iddiayla değil yani şeffaf bir gözle gidilebilir.
Çok çok da eğlenceli bir konu aslında aynı zamanda.
Olur, olur. Sözünü verelim onun.
Evet, onu da e, listemize koyalım.
Hatta uzman bir belki şeyimiz de olur orada. Konuğumuz da olur.
Sen sor.
Evet.
Bir kişi ölmüşse yaşamıştır.
Yaşamıştı.
<laughs>
Yani tümden gelim.
Şimdi yaşamayan bir kişi öldü mü diye sorulmaz.
Soramazsın. Peki niye soruyorlar Alp Er Tunga öldü mü diye?
Yani inanmak istemiyorlar.
Ya öldüğüne inanmak istemiyor.
Hani o da mı öldü? O nasıl ölebilir?
O nasıl öyle?
Yani ölümü ona yakıştıramadıkları için.
Rahmet olsun.
Yani Allah rahmet eylesin diyelim.
Amin. Yani bazı canlılar gördüm. Üzerlerinde beden var ama ruh yok.
Hayat belirt.
Ruh yok. <laughs> Bazı ruhlar gördüm, beden yok. Yani
Buradan sonra videoya devam etmek istemiyorum. Bir dahaki videomuzda <laughs> görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Alp Er Tunga öldü mü? Alp Er Tunga öldü mü? Issız acun kaldı mı? Issız acun kaldı mı? Alp Er Tunga, Alp Er Tunga, Alp Er Tunga, Alp Er Tunga, Alp Er Tunga öldü mü? Issız acun kaldı mı?
Alper Tunga, Alper Tunga,
Felek
Alper Tunga, Alper Tunga, Alper Tunga.
öcün aldı mı?